Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır, sonra yine bana döndürülecek. Merhum İbrahim Bartan'ı nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Allah için namaza, beyt için duaya, selavat için peygambere, her hatun kişi niyetine uyun.
Er kişi Hüseyin abi. Er kişi.
Her kişi.
Önce İbrahim Bartan.
Önce İbrahim Bartan.
Er kişi niyetine.
Her kişi niyetine uyun, hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bunlar kapı komşusu, sınır işte arsaları, ufak tefek şeylerden sürtüşme halindeydiler. Birbirlerini savcılığa şikayet edip duruyorlardı. Hatta ben denk geldiğimde ikisine de bu işlerden bir şey çıkmaz. Efendime söyleyeyim, yakın komşusunuz, akıllı olun. Şeytanın sözüne şeytana uyman, akıllı olun. Efendim bazı gördüğünüzü, duyduğunuzu görmezçelikten, bilmezçelikten gelin. İşte mala küfür diyor, bana laf çarpıyor falan gibisinden. Ha, ben de üstünde durmayın falan diye söyledim. Bunlar aşağı yukarı ben bileli bir 3-4 sene belki daha fazladır. Sürtüşme, niza halindeydiler. En son dün bu ölen, karı koca ölen evinin önünde teker değiştiriyormuş traktörünün. Öbür vuran, daha sonra da kendini intihar eden tüfeği alıyor, otomatik tüfeği. Çok yakın bir mesafeden adamın arkasından haber olmadan sıkıyor adama. Karısı da oradaymış. Bir de karısına sıkıyor. Nazik. Nazik Ünveren'e. O arada bahçesine giriyor. Elinde tüfek olduğu için. Bir de kendi göğsüne sıkıyor ve bu arada üçü de ölüyor. Biz tabii tüfek sesi duyduk da neyin ne olduğunu, benim evim biraz uzak yukarıda, mezarlığın üzerinde. Sonra duyduk ki ufak bir şeyden, husumetten böyle birike birike bu hale gelmiş. 3 kişi öldü. Sonra jandarma, savcı geldi falan. İşte bugün de az önce mezarları kazdırdık. Kepçe geldi Çubuk Belediyesi'nden. Bugün defne olacaklar. Allah rahmet etsin. Aniden geliyor, teker değiştiriyormuş o tankerinin.
Geliyor orada ki görgü tanığı da yok duyduğuma göre. Aniden sıkıyor. Çok yakın bir mesafeden. Herhalde 2-3 metrelik bir mesafeden sıkıyor. Tanıyorum tabii, iyi tanıyorum. Hani derler ya incir kabuğu, çekirdeğini doldurmaz, ceviz kabuğunu, fındık kabuğunu. Öyle meseleler.
Tamam, kapıyı kilitledin mi?